Evet sevgili dostlar, e, şimdi askeri helikopter geldi buraya. E, ordumuzun helikopteri geldi. Altında e, su torbasıyla beraber. Güneş batmak üzere ama sağ olsunlar ordumuz, Aslan Türk askeri geldi buraya. E, ve ve şu anda yangına müdahale için suyunu dolduruyor. Ee, böylece hani Türk ordusu nerede, niye yok, niye ortada değil diyenlere de şöyle bir cevap olmuş oldu. Spekülasyonların hepsi çok kötü arkadaşlar. Dezenformasyonların hepsi çok kötü. İnsanların yangınla verdiği mücadele takdir edilesi boyutta. Özellikle devletin ee, birçok kurumu ellerinden geleni yapıyor. Ellerinden geleni yapıyor. İşte askeri helikopterimiz burada ee, su aldı ve tekrar götürüp yangına bırakacak. Aslan askerimiz. Evet. Bakın size canlı yayında gösteriyorum. Evet, bakın. Canlı yayında gösteriyorum size. Buraya bırakıyor suyu. Ama aslında tepeler yanıyor. Ee, şu tepelere de tekrar bırakması gerekiyor. Herhalde şu orta bölümü kesmeye çalışıyor. Çünkü buradan da çok ciddi şekilde e, geliyor için için. İşte bakın arkadaşlar. Gözünüzle görün. İnşallah bu helikopterde gece görüşü e, varsa gece de buraya müdahale edebilir. E, askeri teçhizatımızda e, gece görüşü olduğunu düşünüyorum. Olmasını istiyorum. Olmasını umut ediyorum. İnşallah vardır. Ki büyük ihtimalle de vardır. Çünkü bir savaş helikopteri. E, askeri bir helikopter. İnşallah gece görüşü varsa bütün gece buraya su atar. Ve e, canlar kurtulur. Canlı yayında izletiyorum size şu anda bütün olanı biteni. Ee, Arkadaşlar, burada bu, bu tesisler, bu işletmeler buralı yerli insanların, yerli halkın. Dolayısıyla tek geçim kaynakları burada arıcılık ve aynı zamanda da ee, turizm. Fakat turizm bu yazın ortasında öyle bir baltalandı ki zaten koronadan, pandemiden dolayı çok büyük bir sektedeydi. Öyle bir baltalandı ki bu yangınlarla insanların kışı geçirecek parası yok arkadaşlar. Kışı geçirecek parası yok. Ve şimdi de onların işletmeleri yanarsa hayatları biter. Her şeyleri biter. O yüzden Aslan Türk Ordusu. Aslan Türk Ordusu gurur duyuyoruz. Askerlerimizle gurur duyuyoruz. Türk Silahlı Kuvvetlerimizle gurur duyuyoruz. Evet. Donanmamızla gurur duyuyoruz. Sahil güvenliğimizle gurur duyuyoruz. Değerli dostlar. Evet. Evet, bakın görüyorsunuz, canlı yayında izletiyorum size olanı biteni. Olanı biteni canlı yayında izletiyorum size. Ah, ah. Ah şu güzel, şu güzel ülke. Şu güzel tabiat, şu güzel ormanlar. Ah, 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 ah. Ah, koruyamadık. Evet. Maalesef koruyamadık. Evet, ikinci seferini yapıyor. Ben size canlı yayında izletiyorum. Yardımımıza askeri personel yetişti. Askeri helikopterimiz yetişti. Aslan Türk askeri yetişti. Ee, tekrar edeyim kaçıranlar için. Hani bazı spekülatif açıklamalar yapanlar, işte ordu nerede, o nerede, bu nerede, şu nerede? Niye bu insanlar yok? Niye efendim polis teşkilatı yok? Niye ordu görevde değil? Herkes görevde. Herkes görevde. Hiç merak etmeyin. Siz uyuyorsunuz, onlar görevde hala. Hiç merak etmeyin. O yüzden böyle spekülatif şeylerde de ne ordumuzu yıpratın, ne burada görev yapan pilotları, canını dişine takmış pilotları yıpratın. Ee, o yüzden lütfen bakın, hepsini kapattım.
Evet. Evet bakın durum bu. Türk ordusu yetişti. Hava kararıyor. Hava kararıyor. Ee, ordumuz, askeri helikopterimiz. Bu helikopteri buraya kim yolladıysa, hangi komutanımız yolladıysa önünde saygıyla eğiliyorum. Allah o komutanımızdan razı olsun. Ee, bizim yanımızda olduğunu gösterdi. Biz de, biz de kendilerine saygılarımızı iletiyoruz. Ben hepinizin adına kendilerine saygılarımı iletiyorum. İnşallah biraz kesebilir. İnşallah biraz kesebilir. Evet. Ee, bazı haberler e, duydum, bazı mesajlar geldi. Ee, bu doğal afetle ilgili yayınlarda kısıtlamalar getirilmiş galiba. Öyle bir açıklama yapmış e, televizyonlar için. E, ama ben size buradan gösteriyorum. Kısıtlama, kısıtlama bizde yok. Buradan canlı yayında izliyorsunuz yangını. Ee, bu Türk ordusunun bir askeri helikopteri. Tekrar ediyorum. Bakın. Yangına müdahale ediyor. Evet, tepeyi oraya bırakması lazım. Orası çok kötü yanıyor. Aslan, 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 aslan. Evet, evet, evet. İnşallah bakın sönü, sönüyor mu göreceksiniz gözünüzle. Bakın şimdi etkisini göreceksiniz. Bakın gördünüz mü? En azından en azından şu bölgede bir, ama bakın tekrar alev alıyor. Yani su daha düşmeden buharlanıyor. Bir tur daha, iki tur daha yılmadan, yılmadan, üç tur, beş tur hiç durmadan. Evet. Aynı şekilde bu aşağıda da hummalı bir hazırlık. Ee, yangın çünkü üstlerine geliyor. Buradan tepelerine iniyor. Ee, birazdan buralar şu gördüğünüz, şu gördüğünüz alan alev alev olacak. Birazcık da buradan e, sol taraftan rüzgar yakalarsa daha da coşacak. O zaman bütün bu yapı e, Yıldıray abinin bütün bu emeği çöp olacak. Ee, evet. Helikopterimiz tekrar su almak için e, aşağı doğru inecek herhalde. Öyle umuyorum. Evet.
Evet. Ee, güneş battı ama Türk ordusu görev yapıyor. Yani askeri helikopter, üzerinde kamuflaj var ee, helikopterin. Minnettarız. Minnettarız. Evet. Sanırım sanırım bir bir sıkıntı mı oldu? Su al, alabildi mi bilmiyorum ki. Ee, gidiyor mu acaba? Aldı herhalde. Aldı suyunu herhalde. Evet. Çok ustaca kullanıyorlar. Çok ustaca yapıyorlar işlerini ama bu yöne mi geliyor? Evet, bu yöne mi geliyor? Evet. Teşekkür ediyoruz kendisine. Galiba o helikopterimiz ayrıldı. Evet. Sahil güvenliğimiz de burada bekliyor. Galiba o sahil güvenlik mi? Ee, ya da askeri bir herhalde. Ee, evet. Bu sa- sanırım denizden su atmak için e, gelen e, sahil güvenliğin teknesi. Evet, helikopter gördüğünüz gibi ufka doğru uzaklaşıyor. Biz de burada yangınla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yani anlatmaya çalıştığım şey buydu. Evet, geliyorlar, müdahale ediyorlar, e, görevlerini yapıyorlar. Bizim yanımızda oluyorlar, sağ olsunlar. Bizi burada e, yalnız bırakmıyorlar. İlla ki e, başka yerlere de yetişiyorlar ama yetersiz kalıyor maalesef. Bunu, bu gördüğünüz şeyi iki saat, üç saat, beş saat yapılması lazım. Bir nokta için. Herhalde öyle bir ne zaman var ne imkan var. O yüzden maalesef bakın şu arka taraf coşuyor, geliyor aşağı doğru. Ee, bu yukarılar e, tekrar alevlendi. Birazdan şu gördüğünüz ağaç, bakın şu gördüğünüz ağaç tamamen yanacak. Ee, ve onu bir daha göremeyeceğiz şunu. Onun altında çünkü alevler. Birazdan o parlayacak ve yok olacak. Sonra oradan o taş var onun yanında. Oradan aşağı doğru inmeye başlayacak. Ee, evet maalesef.
Evet. Tepenin arkası çok daha kötü. Birazdan e, drone görüntülerini paylaşacağım sizle. E, kalın sağlıcakla.